Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından Karaçay Deresi Rekreasyon Projesi'nin üst bölgesinde başlatılan ve ilk etapta 25 bin metrekarelik alanda gerçekleştirilen hafriyat çalışmalarının tamamlanmasının ardından 60 bin metrekarelik ikinci etap çalışmasına da başlanıldı. Bu kapsamda Manisa'ya kazandırılması planlanan 85 bin metrekarelik yeni yeşil alan projesi öncesinde hafriyat, temizlik ve düzenleme çalışmaları yürütülüyor.
Evet, buradan almışlar. Şimdi buralar çok yüksek.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Fen İşleri Dairesi Başkanı Uğur Topkaya ve Kent Estetiği Dairesi Başkanı Hakan Göktaş'la birlikte çalışmaların gerçekleştirildiği alanda incelemelerde bulundu.
Bastığımız yer hemen hemen 2 metre aşağıya indi.
Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu ve daire başkanlarından bilgiler alan Başkan Cengiz Ergün, çalışmayla ilgili bilgiler aktardı.
Gelecek patlar.
Karaçay Deresi Rekreasyon Projesi'nin üst bölgesinde kalan hafriyat çalışmalarını takip ettiklerini dile getiren Başkan Ergün, gelecek senenin planlamasını da bugünden yapmamız gerekiyor ifadelerini kullandı.
Mevcut yaptığımız rekreasyon alanının Karaçay'ın yanında devam eden yukarıya doğru da 25 bin metrelik ilk etapta hafriyat çalışmalarımızı tamamladık. İkinci etap kısmında şu anda çalışmalar start aldı. Bunda 60 bin metrekare civarında hafriyat ve zemin düzleme çalışmaları. Bunlar da nereden baksanız en az 3-5 aylık bir süre, alan çok büyük. Bu noktada çalışmalarımız. Yani gelecek senenin de planlamasını bugünden yapmamız gerekiyor.